Çok güzel bir maceraya hoş geldiniz. Otostop çekeceğiz. 5 dakika veriyorum. 1 değil, 2 değil, 3 değil. Evet, yine göller. Evet, yine göller. Derdimiz bu.
Çok kaybolanlar oluyor, bak ona göre dikkat edin.
Sis var sis. Neredesin ya? Allah. Bugüne benim puanım 10. Cennet gibi burası, cennet. Bu. Aşağısı full taşlık şöyle. Buradan bir yuvarlandım. İşim bitti. Çok geç kaldık aşağı inmek için ve araba geçmiyor. Geçen iki tane araba bizi almadı. Burada koltuk olmamasına rağmen emniyet kemeri olması.
Bir şey demeyeceğim.
İnkaya'ya kadar otobüsle geldik. Buradan sonra otostop çekeceğiz. Kısa zamanda olursa çok memnun olurum. 5 dakika veriyorum. Aa, yanımda Best kankim var, Ravan ve Elif var.
Merhaba. Konuş.
<laughs> VIP araç geliyor.
Hadi.
5 dakika dedim. Ne olursun.
Ne ki bu?
Burada.
Vallahi. Buyurun. Buyurun.
Yemin et.
Hayır.
Bu kadar oğlum.
Bir de bir.
Abi dedim ki 5 dakika veriyorum, araba gelecek. Kapıyı açılıyor sandım.
Açamadın mı?
Siz açılıyor.
Otomatik değil.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sanki geçen bölüm yedik bayağı ondan yürüdük.
Allah.
Biz de orada işte getir götür işlerine bak. Siz sanki öncelerden geldiniz mi hiç?
Bu bayanlar Süleyman Bey bizimkiler.
Geçen sene falan ondan önce.
Geliyoruz böyle, evet.
Tanırsanız Tuğba'yı tanırsınız.
Geçen sene mi? Tanıyorum sanki bir yerlerde böyle bir gördüm.
Siz tanımazsınız. Tuğba'yı tanımazsınız.
Belki yer çekebilirsin. Arkadaşlar da çek ama bak arkadaşlar da şimdi kıskanırlar, şey olur. Onları da çek.
Süleyman Bey sen çeksin yeterli.
Midem bulandı çok. Kolay gelsin abiler.
Dikkat edin.
Tamam, kolay gelsin. Bu ikisi takım olmuşlar. Hangisi Tuğba söyleyebilir misiniz? Ve ben?
Mavi. Mavi. Şu an kontrast çok iyi. Evet, ne diyorsun bugünkü parkur için? Parkur için?
Mükemmel.
Dur, daha gitmedik. Yeni başlıyoruz. Bir değil, iki değil, üç değil. Evet, yine göller. Evet, yine göller. Derdimiz bu. Çünkü yaz aylarında başka bir şey yürünmüyor.
Evet, 3 tane çanta. Yemeklerle dolu. Sanki dönmeyecek.
Alın bakayım.
Evet kanki, sende ne var?
Yumurta, peynir, zeytin. Başka ne var? O kadar.
Elif Hanım?
Ben de peynir, zeytin, <laughs> patates var. Közde patates var.
Domates de vardı. Domatesi kendine saklamayacaksın işte.
Domates var.
<laughs>
Samsun'dan geldi özel olarak. <laughs> Köy domatesi. Nekro var. Ondan sonra incir reçeli var. O da köyden geldi. <laughs>
Yumurta var, domates, salatalık, zeytin, kaşar.
Güzel. Güzel.
İyi ki yumurta getirmemişim yani.
Mükellef bir kahvaltı yapacağız gölün kıyısında.
Ben ördek yumurtası getirecektim ama vazgeçtim. <laughs>
Ördeğin kendini getirseydi ya.
Sis var, kaybolma ihtimali.
Çok şey yaparsa döneceğiz aynı yolda.
Şişenler, şişirmekte.
Bu yoldan nasıl kayboluyorlar ya?
Orada bitiyor. Sakat, çok kaybolanlar arıyor. Bak ona göre dikkat edin.
Sağ olasın abi.
Bu yol bitiyor de orada ama. Bittiği zaman
Biliyorum başka şeyler de var. Onları kullanıp bakarız.
sis olursa vallahi sakat olur.
Sağ olasın abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Uzun ince bir yoldan geldim.
Uzun ince.
Osman hadi.
Osman! Hey! Neredesin ya? Sis var sis! Su mu var? Şuraya bak, bembeyaz. <clears throat> Tamamen sis. Artık yoldan çıkıp patikaya girdik.
Hava biraz soğudu haliyle. Ne oldu lan? Patikaya girince birden havamız değişti ha. Benim en azından öyle. Yine bir gün dağ yolundayız. Tabii ki Uludağ yolundayız. Önümüze reşkolar, efendime söyleyeyim, verçenikler, kaçkarlar, emler, büyük demir kazıklar geldi de biz mi tırmanmadık? Neyse efendim, biz zaten zirveye gitmiyoruz. Şaka bir yana. Göle gidiyoruz efendim. Buzul Gölü'ne. Şansımıza bugün havada çok sisli. Arada bir açıp kapatıyor. Bu söylediklerimin hepsi yalan. Tatlı bir şey ama yeniyor mu bilmiyorum.
Yiyemez salak.
Bence yeniyor. Ne yaptık ettik gene uzattık o yolu. <laughs>
Tubi gidiyor.
Ayrılıyoruz. Yokuş aşağı inip tekrar yokuş çıkmak istemiyormuş kankim.
Kendi yoluna.
Bakalım hangimiz daha çabuk gideceğiz. Hadi git bakayım.
Gideceğim.
Git bakayım hadi.
Osman! Neredesin ya?
Kaç kilometre? Kanki. Kalbini buldum.
Şuradan gideceğiz kanka. Nereden?
Nerede?
Selam arkadaşlar. Ben Tubi Yolda. Gördüğünüz üzere yoldayım, doğadayım. Her zaman doğada yaşadığım maceraları sizlerle paylaşıyor olacağım. Epey bir koştum. O yüzden nefes nefese kaldım. Çok güzel bir maceraya hoş geldiniz. İyi miyiz?
Mis gibi buraya kadar geldik.
<laughs> Azıcık bir yokuş çıkacağız. Sonra varmış olacağız. Geldik. İyi ki buraya gelmişiz. Boş ver.
<laughs>
Bir rahat koy, yemek yiyor.
Allah canımı alsın, şuramda bir ferahlık var, tamam mı? Neden canımı alsın ki? Çekeyim mi böyle Behiye? Vallahi çok beğendim. Yani dümdüz ekmek kasmıyor kadın. O kadın gerçek bir kadın işte.
Evet, gördüğünüz gibi Elif yemiş çoktan. <laughs> Yedik, bir güzel karnımızı doyuruyoruz. Çok leziz bir sofra şu an o kadar meşakkatin üzerine. Evet arkadaşlar, molamızı bitirdik. Çok da güzel geçti. Leziz ve nefis bir kahvaltı yaptık. Kahvaltıda yemek yedik diyelim. Çoban sofrası gibiydi aynı. Çok memnunum durumdan. Göle veda ediyoruz. Çok güzel gözüküyor.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Arkadaşlar.
Evet.
Tubi bir şeyler topluyor.
Yaban mersini. <laughs> Cennet gibi burası, cennet.
Tabii toplaması çok zahmetli. Yemesi de bir avuç. Allah.
Herkese kendini gösterme.
Bugün var ya, bugüne benim puanım 10. Kaya diplerinde oluyor bu, tamam mı?
Elif de topluyor. Ye bakalım.
Dudaklarınızı kırmızı yapabilirsiniz ruj.
<laughs> Bak kocaman. Lan.
Ha, elma kadar.
Yaban mersinine göre kocaman. Kanki beni bu gidişle buradan çıkaramazsın söyleyeyim.
Hadi Tuba.
Eve geç kalacağım, annem kızıyor de.
Anne.
Hadi.
Da geç kalmayın.
Bakın. Rengi şöyle. Bunu böyle yemesi bu şekil. Böyle sallıyorsun. Sonra bu. Bu.
Ben tek tek.
Tek tek yiyince gerçekten çok içimin huzura dolduğu bir gün oldu. Yaban mersinleriyle karşılaşmak, o gölün kenarında koşturabilmek ve tabii ki kızların bu maceraya eşlik etmiş olması. Ve sizin tabii ki izledikten sonra. <laughs> Hadi gidelim, geçelim karşıya. Ama buradan düşerseniz eleniyorsunuz. <laughs> Bu arada geniş bayağı. Şöyle yapalım. Buyurun. Böyle bir yerden geçiyoruz şu an. Aşağısı full taşlık şöyle. O yüzden dikkatli geçmemiz lazım. Ha, bu akan dere. Neyse telif yemeyelim. <laughs> Arkalar şöyle. Şuradan geldik. Of. Buradan bir yuvarlandım. İşim bitti. <laughs> Sol bacağım kalkmıyor, sol bacağım.
Kıyamam.
Benim mental şey neydi onun adı be? Kondisyonum benim yerlerde sürünüyor. <laughs> En temizi ne biliyor musun? Böyle yerlere, yani biz mesela yürüyüşü bitirdiğimizde yaklaşık 20, yaklaşık değil net 20 kilometre yürümüş olacağız. Ve böyle yürüyüşlerden döndüğümüz zaman sol dizimde, sağ dizimde daha hafif acı hissediyorum, ağrı hissediyorum. Çok yoğun değil tabii ama bu yürüyüşü de etkiliyor. Sonlara doğru böyle hani zulüm noktasına ulaşırken aklıma şey geliyor. Diyorum ki bunun şöyle olması lazım asıl. Atıyorum sabah yürüdün, gidiyorsun orada vardığında kampını kuruyorsun. O senaryoda biz saat 2:30-3 gibi kampımızı kurmuş olacaktık gölün orada. Ama şu an geri döndüğümüz için şeyiz ve geri dönüş yolunda bir kere bile mola vermedik, değil mi?
Evet.
Onun da payıyla şu an mesela ayaklarım da sızlıyor, ne bileyim. Yani yine böyle sorguluyoruz ama bu yürüyüşten kendimizi tuttuğumuz ya çok zor falan dediğimiz de yok. Bir şekilde bu tutku bizi her seferinde yeniden yola çıkmaya teşvik ediyor. Çünkü biraz önce gösterdiğim manzaralar 20 kilo... Ay gülmem geliyor. <laughs> Kameralar <laughs> köpeğe benziyor aynı. <laughs> Ben iyi değilim galiba. Biraz önce hep birlikte gördüğümüz manzaralar sadece uzun süre yürüyebilme cesareti ve gücü bulabilenlerin görebileceği şeyler. O yüzden güzel şeyler zor oluyor. <laughs> Neyse, yürüyüşün bitmesine çok az kaldı. Her zamanki gibi pertiz. Bence videoyu burada sonlandıralım. Bundan sonra zaten hava kararmak üzere. Gerçi 9'da ama saat daha 7. Işık iyi olmayacak. Ben veda edeyim. Burada videoyu kapatalım. Bu maceraya eşlik ettiğiniz için çok çok teşekkürler. Bence siz de bundan en az benim kadar keyif aldınız. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Bağcılar oturuşu arkadaşlar. Çok geç kaldık aşağı inmek için ve araba geçmiyor. Geçen iki tane araba bizi almadı. Çok gülme krizim geliyor. Konuşamayacağım.